Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda Tüpraş Rafinerileri A Ş firmasının grafiğinin analizini gerçekleştireceğiz. Fakat bu videomuzda önceki videolarımızda yapmadığımız birkaç şey yapacağız. Videolarımıza zenginleştirecek farklı içerikler eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bugün de onlardan bir tanesini deneyeceğim. Neler yapacağız derseniz firmanın öncelikle takas verilerini inceleyeceğiz. Aracı kurum dağılımlarını inceleyeceğiz. Ardından bir aracı kurumun tavsiyesi niteliğinde olan al, sat, tut veya işte bir model portföy güncellemesinden bahsedeceğim arkadaşlar size. Ve tabii ki de bizim kanalımızın vazgeçilmezi teknik analiz detaylarını sizlerle birlikte olacağım. Ee, çok kıymetli verilerden bahsedeceğiz her zaman olduğu gibi. Yeni formatımızın veya yeni yapmaya çalıştığım formatı beğenirseniz yorumlar kısmında mutlaka görüşlerinizi paylaşmanız benim için çok kıymetli olacak. Lafı fazla uzatmıyorum. İyi seyirler. Tüpraş'ın takas verilerini ve aracı kurum bilgilerini inceleyelim hızlıca. Öncelikli olarak hangi firmalar, hangi aracı kurumlar Tüpraş hisselerini elinde barındırıyor diye baktığımızda ilk üç sırada Citi Yabancı, İş Yatırım ve Yapı Kredi'nin ağırlıklı olduğu ve bu firmalardan da en fazla olarak yüzde yirmi dokuz virgül elli, yani yüzde otuzluk bir oranda diyelim Citi Yabancı'nın bu firmayı elinde bulundurduğunu bahsedebiliriz. Bu tip yabancıların ağırlıklı olarak elinde bulundurduğu firmaları ben dolar bazlı olarak da grafiğini analiz etmeyi tercih ediyorum. Daha da öncelik veriyorum. Özellikle uzun vade bakıyorsam. Bunu kapattıktan sonra haftalık takas değişimlerine bakalım. Haftalık olarak kontrol ettiğimizde Garanti İş Yatırım'ın alıcı olduğunu fakat e, diğer alan kurumlara, kurumlara göre baktığımızda oransal olarak yüzde on sekizlik bir kısımda kaldıklarını, satış kısmına baktığımızda da biraz önce belirttiğimiz Citi Yabancı'nın, yani firmanın en fazla olarak elinde bulunduğu, hissesini elinde bulunduran kurumun en fazla konumda yüzde elli altılık bir oranla satış kısmında olduğu gözükmekte. Muhtemelen buradaki haftadaki hissenin baskılanması, satış olarak biraz satış yemesi, fiyatların kar realizasyonuna gitmesi bu sebeple olduğu gözlemlenmekte. Önümüzdeki haftalarda Citi Yabancı'nın hareketlerine bakmakta fayda var. Alıcı konuma geçmesi durumunda fiyatın yukarıya doğru daha rahat bir şekilde ivmelenmesi beklenebilir diyorum dostlar. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Yatırım Finansman Aracı Kurumu'nun bir model portföy güncellemesi yayınlandı ve bu yayınlamasında Tüpraş'ı model portföyünden çıkartıp yerine Petkim'i aldıklarını duyurdular. Sebebine baktığımda da iki bin yirmi üç yılında Tüpraş'ın iyi bir getiri oranına sahip olduğunu, BIST yüzün de yüzde otuz üç üzerinde bir yükseliş sergilemesi sebebiyle bir kar realizasyonu yapma, yapmayı uygun gördüklerini belirtmişler.
Ve şunu da eklemişler arkadaşlar. Tüpraş'ın üçüncü çeyrek bilançolarının da güçlü gelmesini bekliyorlar. Fakat diğer alternatif firmalara göre kar marjının, yani hisse senedinin yükselme marjının sınırlı kalacağını düşündükleri için böyle bir değerlendirme yaparaktan Tüpraş'ı model portföyünden çıkartıp Petkim'i model portföyüne eklemişler. Biz ne yapacağız? Her zaman olduğu gibi teknik detaylara bakacağız. Bu haberi alan dostlarımız vardır. Muhtemelen kafasında ya ben de mi satsam, ben de bir kar realizasyonu yapsam mı, acaba teknik ne diyor diye merak eden dostlarımız da olabilir. Onlar için de bir bilgi mahiyetinde teknik analiz incelemesi gerçekleştiriyoruz şimdi. Teknik analizimize geçelim. Teknik analiz kısmında birlikteyiz. Günlük periyotta T L grafikte incelemeye başlıyorum. Ardından takas verilerinde de belirteceğim üzere firma hisselerini ağırlıklı olarak yabancıların hakim olduğu firmalarda ben dolar bazında analiz yapmayı tercih ediyorum. Özellikle uzun vadeli periyotlarla. T L grafiğinde minik bir noktaya değindikten sonra size arkadaşlar dolar bazında grafiğe geçip önümüzdeki günlerdeki neler olabilir biraz onların detaylandırmasını yapacağız diyorum. Size alım nereden yapılır diye bir soru sorsam herkesin farklı yanıtı olabilir, farklı tercihleri olabilir. Benim tercihimi göstereyim dostlar size. Aşağıdaki çizgimiz hareketli ortalamamız, daha doğrusu günlük periyotta iki yüz günlük hareketli ortalama. Ve şuradaki düzeltme açık modda logaritmik olarak inceliyorum. Dikkat edersek burada on iki liranın üzerine atan bir hareket. Sonrasında isterse negatif uyumsuzluk, isterse düzeltme veya bir siyasi haber, artık ne derseniz de-, deyin. Dikkat ederseniz iki yüz günlüğün üzerinde sürekli devam eden bir yapısı var. Peki ne oluyor burada? iki yüz günlüğe şurada çok yaklaşıyor. iki yüz günlüğe yaklaştığı noktada ilk bakacağımız bizim buradaki alım yapmadan önce R S I ve hacimsel veriler. Şimdi dikkat edersek fiyat düşüyor fakat burada R S I yükseliyor. Diyor ki ya ben burada bir dönüş yapacağım. iki yüz günlüğe de yaklaştım. Hacimsel verilere bakıyoruz. Hacimsel verilerde fiyat burada yatay giderken O B V indikatörü şimşek gibi yukarıya kendisini gönderiyor. İşte mükemmel bir alım noktası. Alırken kazanmak tabirinin bir örneği, yani derslerimizde bunu an-, alıp esasında anlatmak isterim. Mükemmel bir örnek bence. altmış üç liralardan alıp yüz otuz yüz kırk liralara gelen bir hareket. Yatırım finansmanı yerinde belki ben de olsam altmış liralardan buna sahiplenmiş olsam belki derim ki yani yüzde on kazanacağım yerine burada farklı bir şeye geçip işte daha fazla kazanmayı, belki elinde bir alternatif varsa ki yatırım finansmanı öyle düşünmüş, Belki biz de onu değerlendirebiliriz. Fakat T L olarak alım yerine geçtik. Bir ders niteliğinde oldu tekrardan burası. Bence muazzam bir alım yeriymiş. Şimdi tepelerde de bunun tam tersini kovalamak lazım. Bu da farklı bir meziyet arkadaşlar. Onu da yeri geldiğinde örneklerle değiniriz. Ama trendimize bakalım. Şöyle mavi kısa vadeli E M A dokuz ortalamamızı kontrol ettiğimizde trendimiz üzerinde devam ediyor. Şu bölgede oluşan bir ters çekiç mi diyoruz artık bunu, ne diyoruz? Zayıflık mı bu? Yani ardından gelen sert bir düşüş, yüzde altılık bir düşüş söz konusu. Bu ertesi günde yüzde ikiye yakın bir düşüş ve şu an yukarıya doğru bir tepkisi gelmiş gözüküyor. Esasında izole tepe yöntemine göre de burada bir zayıflık göstergesi var. Trend değişebilir gibi bir emare var ama buradaki mavi ortalamamızdan tepki almış. Henüz bir e, korkulacak durum yok denen bir şekilde yoluna devam ediyor. En azından buradaki E M A dokuz hareketli ortalamasını takip etmenizi tavsiye ederim. R S I'ye baktığımızda R S I'de elli seviyesi üzerindeyiz. Burada da bir problem gözükmüyor ve dolar bazında grafiğimize geçelim hızlıca. Dolar bazında esasında Tüpraş'ın ben daha güzel hareketler sergilediğini düşünüyorum. Burada Bollinger Bandlarından da destek alırız. Ama dikkat edersek T L'de görmediğimiz bir dip yapısını ben burada göstereceğim dostlar size. T L grafiğinde yok ama burada ne var? Dikkat edelim. Burada muazzam bir dip yapısı var. Her zaman benim kovaladığım, takip ettiğim, e, gördüğünde beni heyecanlandıran dip yapısı var. Ne var burada dostlar? Bir tobo var. Burada bir boyun var. Yani ne yapmış fiyat? Fiyat böyle yukarıdan aşağıya düşerek geliyor arkadaşlar. Fiyatı anlamanın en basit yöntemlerinden bir tanesi fiyat hareketlerini şöyle basitçe çizmektir. Ne yaptık? Aşağı doğru burada bir yeni dip yaptık, yeni dip yaptık, daha düşük zirve, daha düşük zirve, yukarıya yeni bir daha düşük zirve, aşağıya geldik ama daha düşük bir dip yapamadık. Yani şuradaki iki dolarlar üç dolar seviyesinin altına gelemedik. Sonra ne yaptık peki arkadaşlar? Burada bir bizim boyun çizgimiz oluştu ve boyun çizgisinin üzerine T L grafiğinde de biraz önce size anlatmış olduğum oradaki iki yüz günlük ortalamanın orada gelen bir muazzam dip göstergesi. Dolar grafiğine geçiyorum. Orada da mükemmel bir tobo. Arkadaş bu da bir esasında dediğim gibi mükemmel bir alım yeri. Buradan aldık peki nerelere bakacağız biz? Nereleri takip edeceğiz bir teknik analizci olarak? Ben Fibonacci hedef araçlarından destek alıyorum bu gibi durumlarda dostlar. Ve buradaki hareketlerimden e, logaritmik veya veya normal e, ölçekli grafiklerden faydalanıyorum. İkisi de esasında gündeme gelebilir. İkisini de takip etmenizi tavsiye ederim. dört bin altı yüz on sekiz seviyesini de açabilirsiniz. Bugün logaritmik açalım. Logaritmik açtığımızda burada dikkat edersek beş seviyesi, beş seksen iki seviyesi, üç bin altı yüz on sekiz seviyesi. Şu an için dipte nasıl bir dip formasyonu gördük ya dostlar. Şunu şöyle oynatmadan çizelim tekrardan. Dipte nasıl bir dip formasyonu gördüysek ben bu hisseden bir, e, çıkış veya trendin tersine dönüş bekliyorsam, nasıl dipte gördüğümüz bir dip formasyonu varsa tepede de bir tepe formasyonu görmeyi arzularım. Bu ne olabilir? Bir omuz baş omuz olabilir, değil mi? İkili tepe olabilir burada. Bunlar önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz seviyeler olabilir. Fakat şu an için trendimiz pozitif arkadaşlar. Trendde henüz bir bozulma gözükmüyor bence. Güzel bir dip formasyonu sonrasında trende oturanlar, trendi takip edenler aynı şekilde bence devam edebilirler diyorum. Onun haricinde başka nerelere bakabiliriz? Öyle Bollinger Bandlarının haricinde haftalık olarak şöyle bir bakalım dostlar. Haftalık olarak baktığımızda da trendimiz güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Önümüzdeki direnç olarak onu da bahsetmeden geçmeyeyim. beş seksen iki seviyesi dolar bazında beş seksen iki dolar civarı potansiyel bir nokta olabilir gözüküyor. Fakat trendde bence bir bozukluk yok dostlar. Günlük olarak birazcık zayıflık varmış burada esasında. Ee, buradaki dolar olarak baktığımızda dolar olaraktaki yapıda da bir izole tepe yapısı var. İzole tepede bir önceki mumun da aşağıya geçilmesiyle birlikte zirve mumundan sonra burada biraz trend değişiyor mu diye bakılır ama R S I'yi vesaire kontrol ettiğimizde dostlar şu şekilde bir R S I trendimiz var. O da aşağıya doğru kırılmamış gözüküyor. Şu an için en azından korkulacak bir durum yok. Fakat yukarıya doğru bir hareket olur. Şöyle dört saatliklere inelim. dört saatliklere, hatta bir saatliğe inelim. Şuradaki grafiğimizi büyütelim. Burada bence yeni bir zirve muhtemelen gelirdi gibi gözüküyor arkadaşlar. O zirveyi çalışırken de şu şekilde bir hedef alıp, yani biraz önce beş seksenli seviyelerden bahsetmiştik. Şu şekilde bir hareketin olması bence çok şaşırtıcı olmaz diyorum kıymetli dostlar. Şuradaki son zirvemiz biraz düzeltme ve beş seksenli seviyelere doğru dolar bazında bir yükselti gelebilir. Yatırım Finansman Kurumu da hatırlarsanız orada biraz, e, düşüşten bahsetmiyor. Sadece birazcık daha düzeltmeden ziyade dediğimiz gibi düşük kar getirisi olabileceğinden daha yüksek getirili bir hisse olacağını düşündüğü farklı bir hisseye geçişini sağlamış oluyor dostlar. Ders niteliğinde bir video oldu. Daha çok fazla konuşulacak teknik detay var esasında ama çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum daha fazla. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı eksik etmeyin ve abone değilseniz tabii ki abone olmayı da unutmayın dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.